İyi geceler. A Haber ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Aranın ardından memleket meselesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam da ne savaş mı olur ne olur açıklamalar ardı ardına geldi. Bölgede bir hareketlilik var. Altın meselesine girmiştik. Özellikle de tüm dünyayı nasıl etkileyecek derken tabii kendi ülkemiz özelinde de konuşmaya başlamıştık. Bir yandan yatırımcı da yakından bunu takip ediyor. Sizi yanıma alayım mı?
Tabii.
Ben şu Maria Salazar
Tabii ki.
<laughs>
hakkında bir şey söyleyecektim. <laughs> Şimdi bak, bir taraftan da psikolojik bir savaş yürütüyorlar. Maria Salazar, Küba, evet, kadın kongre üyesi.
Az önce sesi verdiğimiz kadın, evet.
Şimdi bak burada diyor ki Amerika'nın neden içeri girmek zorunda olduğunu anlamayan Amerikalılar için diyor.
Evet, 3 özet geçiyor.
Petrol şirketlerimiz diyor büyük bir şölen yaşayacak. Halbuki reklam arasında hoca da söyledi. Ya Venezuela petrolünün şöyle bir özelliği var. Kükürtlü diyorlar ve çıkarma maliyeti çok yüksek. Evet tamam, çok büyük rezervlere sahip. Dünyada bir numara ama asıl etken petrol olamaz. <laughs> Şimdi bu kişi de Küba göçmeni olduğu için ve Amerika'daki Latinler üzerinde çok etkili bir figür. Bir şekilde onlara ve Amerikan kamuoyuna bu operasyonu makul gösterme görevini üstlenmiş.
Bakın biz kazanacağız, şöyle kazanacağız diyor.
Ama tabii işte petrol şirketlerimiz şölen yapacak, hepimizin cebi dolacak, biz bir ülkeye çökeceğiz diyor ama bunu makule bürüyor.
Ve kendi kitlesine de bir mesaj veriyor aslında Kübalı olduğu için. Bu isimden bahsediyor. Zafer Şahin, az önce sesini dinlemiştik. Şimdi petrol şöyle dursun madem işlenmesi zor vesaire. Siz öyle bir altın rezervini söylediniz.
Evet.
Altın krizi sever, puslu havayı sever dediniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir sert çıkış olabilir. Bu uzun süreli mi olur, ne olur, öngörünüz nedir? Biz ne konuşuyor oluruz içeride altın bazında?
Aslında beni yakından takip edenler, yani köşe yazılarımı, sosyal medyadaki mesajlarımı takip edenler her yıla bir isim koyduğumu bilir. Ve 2026 yılının adı manipülasyon yılı. O yüzden ilk önce yatırımcının altın yükselecek mi, şöyle mi olacak, böyle mi olacak hikayesinden fazla yatırımcının 2026 yılında kendini çok koruması gereken, elindeki varlıklara sahip çıkması gereken bir süreçten geçeceğiz. Tabii ki altın puslu havaları sever, jeopolitik gerilimlerden nasibini alır, belirsizliklerden nasibini alır, merkez bankalarının faiz kararından nasibini alır ama en önemlisi siz bu süreçte doğru bir hamle yapabilecek misiniz? Yani siz elinizdeki varlıkları bu manipülasyon piyasasında kaptırmaya riskiniz çok yüksek. Ekim ayını örnek verelim. 4382 dolar seviyesine kadar yükseldi. Ortada hiçbir şey yoktu. Savaş yoktu. Herhangi bir ekonomik veri yoktu. Herhangi bir şey yoktu. Ama sert bir şekilde yükseldi. Yaklaşık 1300 dolar civarında bir artış. İlk önce 800 dolar ve altındaki rakamları da gördük daha sonra. Ama bir baktık Kasım ayına 3885 dolara kadar geriledi. Yine ortada hiçbir şey yok. Teknik bir düzeltme yaptı. Bugün 4150 dolar seviyesinde. Şimdi piyasada <clears throat> İki haber akışı var. Evet, bir tarafta Venezuela, Amerika vuracak mı vurmayacak mı? Ama bu tarafta da Rusya-Ukrayna tarafında bir barış haberi gelecek mi gelmeyecek mi?
Gelmeyecek mi?
İki haber. Bu iki haber altın fiyatlarının ya düşmesine neden olacak ya da Amerika'daki Venezuela müdahalesi yükselişe neden olacak. Buradaki ihtimal nedir? %50, %50. Şimdi bir yatırımcıyım. Elimde varlıklarım var. Şimdi bu ortamda ne yapmam lazım? Çok basit. Bu karşındaki ihtimaller %50, %50 ise yatırımcının pozisyonu da veya kararları da %50, %50 olmalı. Yani piyasayı satın almalı. O yüzden her ne kadar söylemlerle piyasayı manipüle eden bir dış politika karşımızda olsa da yatırımcı bu gibi gelişmelere karşı bir hamle yapmaktan ziyade uzun vadeli yatırımcı olmayı kafasına koymalı ve bu stratejiyi mutlaka belirlemeli. Yani benim savaşla, barışla bir işim yok. Benim işim uzun vadeli bir yatırımcıyım. Benim hayalimde bir ev almak, bir araba almak, bir iş kurmak gibi hedefim var. Bu hedefe odaklandıktan sonra uzun vadede aylık veya haftalık bu dalgalanmalar, haber akışları yatırımcı hiç bağlamaz. Bu birinci kural. İkinci kural, birikimlerinizi mutlaka çeşitlendirmelisiniz. Yani altın, gümüş, kripto para piyasası, borsa, elinizdeki bütün varlıklarını tek bir enstrümana yatırırsanız zarar etme olasılığınız çok yüksek. Ama birikimlerinizi çeşitlendirirseniz, örnek verelim 1 milyon TL elinizde paranız var. 200 bin liralık emtia alırsınız. 200 bin liralık borsaya giriş yaparsınız. 200 bin lira döviz. Bu yatırımcının kendi risk, beklenti veya tercihine göre değişiklik gösterebilir. Ancak sonuca baktığımız zaman neler oluyor? Herhangi bir haber akışıyla birlikte altın fiyatlarında sert yükseliş yaşandı. Sepetimde altınım var mı? Var. Bitti. Tam tersi oldu. Ukrayna-Rusya tarafına bir barış haberi geldi. Düştü. Sepetimde dolarım da var, TL'm de var. Alabilirim. Zarar etme olasılığınız yok. O yüzden yatırımcının özellikle 2030 yılına kadar kesinlikle fiyata değil miktara odaklanması lazım. Yani ons altın 4150 dolar olmuş, 5000 dolar olmuş önemli değil. Senin elindeki bu 1 kilogram altının 2 kilogram oldu mu, 100 gram altının 200 gram oldu mu bu tarafa bakmak lazım. Bir de yeni dünya sistemini iyi algılamak lazım. Bu yeni dünya düzeninde önemli olan fiziki varlıklarını artık olabilecek misin, alabilecek misin, biriktirebilecek misin? Şimdi son yıllarda yapılan son kararnameler, gelişmeler gibi birçok yasalar, kanunlar çıkıyor. Hep fiziki varlıklardan insanları uzaklaştırıyorlar.
Ve 1960-70 yıllarda tarih tekerrür ederse zaman zaman yasakların da altın tarafına geldi bilinmekte. Şimdi fiziki varlık noktasında Venezuela'nın, büyük ülkelerin, yani Rusya'nın mesela savaşta bile yaptırım kararları geldi. Altınları satamıyorsun. İran yaptırım kararları geldi. Altınları satamıyorsun gibi birçok hamleler olabiliyor. Yani bırakın küçük yatırımcı, devletler bile zaman zaman elindeki varlıkları satamaz hale gelebiliyor. Puslu havalarda bu savaşın konuşulduğu, enflasyonun konuşulduğu, belirsizliğin konuşulduğu dönemlerde yatırımcıların yani birikimlerini öyle mantıklı bir şekilde yapması lazım ki gerçek varlıkları satın alması lazım. Yani manipülasyona karşı mutlaka kendini koruması lazım. Venezuela'da savaş olabilir, yarın görüşme olabilir, böyle bir dalgalanma olabilir. Ama sonuca baktığımız zaman hep belli bir döngü vardır yatırım araçlarında. Hep yükseliş yönlü. Mesela Türkiye'de gram altın tarafında hiç TL bazlı takip edilmemesi gereken bir süreç var. TL bazlı. Çünkü örnek verelim, bu yıl yıla 3050 lira seviyesinden başladık. 6000 küsür lira seviyesini gördük. Şu anda 5800 civarında olduğunu düşünelim. Ama döngüye bakar mısınız? Yani ondan önceki yıl 2000, ondan önceki yıl 1000 lira. Hep bu tarih bir döngü devam edecek. Yani 2026 yılında 8000, ondan sonra 10.000, ondan sonra 12.000. Bu döngü böyle devam edecek.
Yani yeni dünya düzeninde altın yerini koruyacak.
Evet. Yani yeni dünya düzeninde gerçek varlıklar, fiziki varlıklar çok önemli. Bunun sahibi olmak. Yani altına sadece Türk halkının bir yatırım aracı olarak görmesi çok yanlış. Çünkü sınırlı varlıklardan bahsediyoruz. Yeraltı kaynakları. Fiziki olarak dünyanın buna ihtiyacı olan bir emtia, iletken özelliği var. Bilişim, teknoloji, sanayi birçok alanda fiziki olarak bunlar kullanılıyor. Ve dolayısıyla benim elimde altınım var. 3000 liraydı 5000 lira oldu. 5000 liraydı 10.000 lira oldu. Hikaye bu değil. Önemli olan fiziki varlık tarafındaki birikimlerin senin dokunabildiğin, cebine koyabildiğin bir varlıksa sen finansal özgürlüğünü kazanmış bir yatırımcısın. Ama sanal ortamda bunu yapıyorsun. Mesela benim şu kadar altınım var. Nerede? Fiziki olarak ortada bir şey var mı? Elinle tuttuğun, cebine koyduğun bir şey var mı? İşte dünya insanları öyle bir yere götürüyor ki yasal düzenlemelerle birlikte varlıklar hiçbir zaman gerçek sahibine ulaşamıyor. Şimdi geçen haftalarda sosyal medyada bir haber çıktı. Çoğu izleyenimiz bunu görmüştür. Yabancı şirketlerden bir tanesi Türkiye'ye gelecekmiş. İnsanların yastık altındaki fiziki altınlarını kiralayacakmış, bir gelir elde edecekmiş. Hikaye bu.
Ne kadar doğru bilmiyorum. İddia var sadece ortada. Ancak Türkiye'de hükümetin politikalarında yastık altınların ekonomiye kazandırılması için birçok hamle yaptı. Gelir verdi, fizik olarak geri teslimat falan ama sonuca bakıyoruz. Son 10 yılın sonucuna bakıyoruz. Toplanan bir miktar ciddi bir miktar mı? Hayır. Başarılı bir operasyon mu? Hayır. Çünkü insanlar fiziki varlıklarını vermekten her zaman imtina eder. Yani bir şey verirsin, bir şey alırsın, o ayrı. Ama vermeden almak gibi bir şey yok. Demek ki yurt dışındaki, Amerika'daki bir şirket Türkiye'ye geliyorsa, sende fiziki varlık olduğunu biliyor ki dünyada en fazla fiziki yastık altı birikim Türkiye'de 5000 ton diyorlar ama bu 7000 tondan fazla benim tahminime göre.
Dünyada en fazla bizde mi?
Evet, yastık altı birikimi. Yani şöyle bir örnek vereyim. Amerika Merkez Bankası'nın kasalarında 8133 ton altın var. Yani dünyanın en güçlü ülkesinin kasasında, bizim yastık altında zaten en fazla 7000 ton var. Yani oradan yola çıkabiliriz. Dolayısıyla Amerika'daki birçok şirket bunu bildiği için ben sermaye olarak bağlayacağım bu parayı, halktan ben bunu kiralarım, işimi görürüm, onlara faiz veririm. Ama bu tutmaz. Bu politika tutmaz. Bu ne demek oluyor? Bunu neden anlattım? Sizin elinizde fiziki gerçek varlıklar varsa, altını konuşuyoruz ve fiziki ise, bu sizin cebinizdeyse ve yurt dışından şirketler gelip sizden kiralayacak kadar büyük taahhütler veriyorsa demek ki bir yerde önemli bir şey var kaçırdığınız. Neyi kaçırıyorsunuz? Gerçek varlığı olan insanlar bir noktada finansal özgürlüğe sahibi. Bu akşam konumuz ne? Venezuela. Yer altında çıkarılmamış 7000 ton altını varsa, Amerika bunu bir şekilde göz koymuşsa, petrol haricinde farklı değerli yeraltı zenginlikleri varsa, Amerika buna göz koymuşsa, şimdi ülkeler, farklı ülkeler, yani sadece Venezuela değil, dünyadaki bütün ülkeler şuna bir noktada odaklanması lazım.
Elementler.
Benim ülkemde de yeraltı zenginlikleri var. Benim dış politika ona göre bir strateji belirlemem lazım. Benim ülkemde kendi vatandaşlarımın yastık altında fiziki varlıkları var. Ona göre bir kıymet vermem lazım diye politika üretmesi lazım. Bakın çok önemli bir şey bu. Yani siz ülkedeki yeraltı zenginlikleri için bir savaş çıkarıyorsunuz, katliamlar yapıyorsunuz. Çoluk çocuk herkesi katliam ediyorsunuz. Toprak için veya yeraltı zenginlikleri için. Ama senin ülkende böyle bir zenginlik varsa, yeraltı zenginlikle ilgili öyle bir strateji belirlemesi lazım ki insanların, özellikle vatandaş grubunu kastediyorum. Ya benim şu anda Türkiye'de binlerce kuyumcu var. Her caddede onlarca kuyumcu var.
Evet.
Dilediğim kadar alabiliyorum, dilediğim kadar satabiliyorum ve bunun bir nimet olduğunu bugün bilmesi ve idrak etmesi lazım. Bu bir nimet. Şimdi bugün herhangi bir izleyenimiz, ki bizi yurt dışında izleyenler de vardır. Avrupa'da olanlar beni iyi bilir, iyi anlar beni. Bir elini kolunu sallayarak böyle gümüş almak, altın almak o kadar kolay bir şey değil Avrupa'da. O verdiğiniz vergiler, Bir de bozmaya gittiğiniz zaman bunu ispatla diyor senin olduğunu. Öyle bir şey de var. Alıyorsun, tamam cebine koyuyorsun ama bozmaya gidiyorsun. Tamam hoş geldiniz. Altın bozacağım. Bakıyor 100 gram altının var. Ispatla. Şimdi sistem nereye geliyor? Bunu neden anlattım? Yarın bugün ülkedeki transfer edilen altınlar külçe külçe, bu 25 kiloluk altınlar var ya külçe külçe. Farklı ülkelere gittiği zaman dünya ülkeleri diyecek ki bunun kaçak para olmadığını, kayıp para olmadığını, kara para olmadığını, suç parası olmadığını nereden bileyim diyecek. Bunu bir sorgulayın diyecek. Zaten kağıt paraları kullanan son nesil biz olduğumuz için Amerika bu dünyada bütün dolarları geri topladığı zaman zannetmesin ki kimse bütün dolarları bir anda Merkez Bankası'na vereceğiz. Merkez Bankası veya normal bankalar bunları kabul edecek. Hayır. Amerika dilediği gibi, bakın Amerika dilediği gibi diyecek ki bu yasal gayri resmi yollarla kazanılan paralar, bunu kabul etmiyorum.
Ne oldu, elimizde mi kaldı?
Bitti. Bakın Venezuela noktasında 2018 yılından bu yana İngiltere Merkez Bankası Maduro'yu bir lider olarak kabul etmedi. 31 tonluk altınını vermedi. Ben seni lider olarak kabul etmiyorum dedi. 31 tonluk altınını vermedi. Ama Türkiye zamanında dönemin Hazine Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak güzel bir hamle yaptı. Yurt dışındaki altınları Türkiye'ye getirdi. O riskten bizi kurtardı. Peki bizim gerçekten fiziki altınlarımız bugün 600 tondan fazla. Yurt dışında İngiltere'de, Amerika'da, farklı ülkelerde olsaydı böyle bir riskle karşı karşıya kalır mıydık? Evet. Biri çıkardı derdi ki ben seni tanımıyorum kardeşim, vermiyorum. Riske bakın yani, büyük bir risk bu. Yani altının hikayesini okurken insanların ya altın fiyatları ne oldu kısmı artık 2030 yılına kadar, büyük resetlemeye kadar tamamen hikayedir. Bu hikayeyi bırakmak lazım. Büyük fotoğrafa bakmak lazım. Büyük fotoğraf nedir? Artık bundan sonra fiziki altın sahibi olan, varlık sahibi olan son nesil biz olduğumuz için buna sahip çıkma noktasında idrakımızın biraz daha farklı bakış açılarına girmemiz lazım. Ve manipülasyon piyasasıyla elinizden alacaklar.